Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Günlerden Eskişehir. Sabahın ilk saatleri ve soğuk bir havada aç karnımızı doyurmaya geldik çiğ börekçiye. Odunpazarı'nda olan çiğ börekçiye, meşhur Tatar çiğ börekçisine içeriye girip deneyimlerimizi sağlayacağız. Konumu da ne camisi?
Kurşunlu Camii.
Kurşunlu Camii'nin hemen karşısında Odunpazarı'nda.
Hemen karşısında Odunpazarı'nda.
Buyurun.
Öncelikle ben nasıl geldiğimizden de bahsedeyim. Biz biliyorsunuz Sakarya'dan geldik buraya. Aracımızla geldik. Yaklaşık 2 saat 20 dakika gibi bir yol sürdü. İstanbul'dan gelmek isteyenler de İstanbul-Ankara hızlı trenine bilet alıp Eskişehir durağında inerek 3 saatte buraya ulaşabilir.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Evet.
Şimdi çiğ börekçinin içine oturduk. Böreklerimizi söyledik. Bir porsiyonda 5 tane, yarım porsiyonda 3 tane varmış. Bir porsiyon 200 lira, yarım porsiyonda 120 liraymış. İçinde kendi özel yaptıkları kıyma harcı var. Bunu da böyle katlayıp şu şekilde yememiz gerekiyormuş. Şu altına biriken yağlar akıyormuş.
Ve en sondan alıp öyle yemek gerekiyormuş.
Bir de çiğ börek değil, çiğ börek. Çiğ Tatarca'da lezzet demekmiş. O yüzden buradan çiğ börek olarak gelmiş. Şimdi deneyelim.
Güzel. Buyurun. Peynirlisi ve kıymalısı varmış. Biz peynirli kıymalıyı seçtik. Zaten meşhur olan da kıymalıymış.
Kurşunlu Camii ve Külliyesi 16. yüzyılda Osmanlı vezirlerinden olan Çoban Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. İsmi ise kubbesinin kurşunla kaplı olmasından geliyormuş. İçerisinde tamirhane, imarethane, türbe, kervansaray ve kütüphane gibi bölümler bulunmakta. Aynı zamanda Lületaşı Müzesi, Ahşap Eserler Müzesi gibi birkaç müzeye de ev sahipliği yapmakta.
Evet arkadaşlar, çiğ böreğimizi yedik. Cami gezimizi de yaptık. Caminin hemen ara sokağından ilerledikten sonra Ahşap Eserler Galeri Müzesi'ni gezeceğiz. Giriş ücreti tam 40 lira, öğrenci de 25 lira. İçeriye girip bakalım neler bekliyor bize. <clears throat> Açılış saatleri 10 ile 17 arası ve arkasında önünde de kum kahvesi var. Onları da tercih edebilirsiniz. İçerisi sıcakmış, gel ısınalım biraz. Burada fotoğraf ve video çekilebiliyormuş. Gayet güzel ve hoş görünüyor bütün görseller. Aynı zamanda müzenin içerisinde de hala yapımı devam eden ahşap ürünler var. Burada falan yapıyorlar.
Atölye gibi bir şey var sanırım.
Atölye, evet. <clears throat> Bu minyatür de Kurşunlu Camii'nin etrafında olan müzeleri yapmışlar. Böyle caminin etrafında dönerek müzeleri gezebilirsiniz.
Evet. Biz şu an şu Ahşap Eserler Müzesi'ndeyiz ama aynı zamanda Cam Sanatları Merkezi, Fotoğraf Müzesi ve Lüle Taşı Müzesi de var. Kurşunlu Camii'nin külliyesinde.
Atlıhan El Sanatlar Çarşısı'na geldik. İçerisinde hediyelik eşyalar ve el sanatları, lüle taşı yapımı atölyeleri falan var. Oraları gezeceğiz. Buyurun gezmeye. Çarşı iki kattan oluşuyor. Üst katında gezebilirsiniz.
Lüle taşı gördüğümüz bu taş. Bunları işleyerek ürünler yapıyorlar.
Lüle taşının özelliği ne amca?
Nasıl?
Lüle taşının özelliği ne?
Lüle taşının özelliği tütün ve sigaraya karşı iyiliği var.
O zaman sigarayı bırakacak olanlar tesbih mi alacak?
Tespih aldı.
<laughs>
Şimdi nikotin emme özelliği var.
İçiyor musun sigara?
Yok, Allah'a şükür içmiyoruz.
Emici özelliği var.
İyi, iyi adamsın o zaman sen.
Bunların suları içtikçe öyle nikotin emiyor, kullanıyor.
Hı hı. Peki bunu nasıl oyuyorsunuz? Zor olmuyor mu bu taşlar?
Şey, topraktan çıkan da yumuşaktır. Çekmesi de işleyebilir.
Eskiden Anadolu'nun erikli taş dedikleri taşa mı benziyor?
Bu başka bir taş işte. Bu da dünyada yalnız Eskişehir'e çıkıyor bu taş.
Yumuşaklık olarak. Hı.
Topraktan çıktığında da yumuşaktır. İstediğin gibi işleyebilirsin. Açıkta.
Haydi beni takip edin.
Şimdi Odunpazarı Modern Sanatlar Müzesi'nin önüne geldik.
Burası ünlü Japon mimar tarafından yapılmış. Odun ve ahşap, kağıt gibi doğal ürünlerden yapıldığı için az beton kullanılmış. 2025 Ocak ayı fiyat listesi. Müze kart geçerli değil burada.
Şimdi Odunpazarı Modern Sanatlar Müzesi'ne girdik. Hemen aşağı yönlendirdiler bizi. Girince sağda müze hakkında bir genel bilgilendirme yapıyorlarmış. Ondan sonra müzenin 3. katına çıkıp aşağı inerek gezip geziyi öyle bitiriyormuşuz. Aynı zamanda sırt çantamı önümde taşımamı istediler, eserlere çarpmamam için. Burada kilitli dolaplar da varmış. İsterseniz ücretsiz bir şekilde çantanızı bırakıp öyle de gezebilirmişsiniz. Hadi gezelim. Evet.
Bulduğumuz görselde bambu ağaçlarının birleşmesiyle yapılan bir eser.
Gel buraya.
Ve her ürünün kendisine ait bir tanıtım yazısı var. Ve şu şekilde şuradan okuyabilirsiniz.
Şimdi Odunpazarı'nın sokaklarını gezeceğiz. Odunpazarı UNESCO Dünya Geçici Mirası listesindeymiş. Bu seyahatimize benim canım arkadaşım Naide eşlik ediyor.
Ve yol arkadaşın ben.
Evet, arkadaş konusunda bayağı şanslıyım.
Evet.
Odunpazarı'na geldiğimizde heykelin hemen yanındayız, meydandayız. Ve ara sokaklarda hediyelik eşya satan bir satıcıya uğradık ve lüle taşından bir tesbih satın aldık. Ve fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı değişkenlik gösteriyor ve lüle taşının faydaları saymakla bitmiyor. Bu ara sokaklarda hediyelik eşyalar ve lüle taşından yapılmış tesbihler.
Böyle Tarihi Kum Kahvecisi diye bir yer var. Burada kumda kahve içeceğiz. Ahşap Eserler Müzesi'nin karşısında. Közde kahvemiz şimdi geldi şu şekilde fincanla. Şimdi burada sorduk kahve kumda pişince nasıl bir özelliği oluyor diye. Kum cezvenin etrafını tamamen sararak piştiği için acılığını alıyormuş kahvenin. Gerçekten de kahve acı değil. Biz beğendik.
Evet, Eskişehir'in Sazova Parkı'na geldik. Gelirken gelmeden önce de dersimize çalışarak geldik. Notlar aldık tabii ki. Bura 400 bin metrekare alana sahip Masal Şatosu, Uzay Evi, Korsan Gemisi, Sualtı Dünyası gibi hayvanat bahçesi ile birlikte birkaç şeylere ev sahipliği yapan bir park. Mümkün olduğu kadar gezmeye çalışacağız ve sizleri de bilgilendirmeye çalışacağız. Buyurun içeriye girelim. Gerçekten takdire şayan bir gezisi olabilir. Çocuklarınızla, ailenizle gelip buralarda eğlenebilirsiniz. Biz Eskişehir'e günübirlik geldiğimiz için bir güne sığdırmaya çalışacağız. Ve hani meşhur yerlerine, ünlü yerlerine ve size göstermek istediğimiz yerleri göstermeye çalışacağız.
Bundan çekmek daha mantıklı oldu.
Masal Şatosu'nun önündeyiz. Bir de buranın ücretlerini öğrenelim.
Şimdi Sazova Parkı'nın içinde bulunan Masal Şatosu'nun önüne geldik. Bu Masal Şatosu'nun kulelerinin hepsinin adı varmış. Biri Galata Kulesi'nden, Burgulu Kule, Cinderella Kulesi, Kız Kulesi, Adalet Kulesi, Ulu Kule, Çan Kulesi ve Yivli Kule'den esinlenerek tam 8 kule yapılmış buraya. Böyle bir öyküsü varmış. Girişi ücretli.
Girişi 60 lira, indirimli 50 lira. Selamünaleyküm hocam. Ne yapıyorsun burada? Maya mı çalıyorsun? Böyle maya çalınır mı ya?
Ya tutarsa?
Neyse. Ya senin de bildiğin bir şeyler vardır illaki de. Hadi hayırlısı. Ya tutarsa değil mi? Doğru söylüyorsun. Hadi rastgele. Kolay gelsin.
Sağ ol yeğen.
Nasrettin Hoca'nın göle mayasını çaldıktan sonra aynı gölün üzerinde bir iskeledeyiz. Hemen sağ tarafımızda masal gemisi, yani Nuh'un gemisi. Şu an kapalı olsa da girişler 60 lira tam, öğrenci de 40 lira imiş fiyat olarak. Arkamızda da şato var. Tam bir görsel abidesi diyebiliriz. Hani gelip görmeden gitmeyin diyebilirim yani. Hayvanat bahçesinin önüne geldik şimdi. Tam bilet 150 lira, öğrenci 75 ve grup girişlerinde 120 lira şeklinde fiyatlandırmalar var. Bize çok hitap etmediği için, yani hava da soğuk olduğu için, yorulduğumuz için girmeyeceğiz.
Şimdi Eskişehir'in meşhur olan balaban köftesini yemeye geldik. Biz araştırdığımızda iki tane meşhur çıktı karşımıza. Biri Fahrettin Usta, diğeri de Abdüsselam. Biz Fahrettin Usta'yı tercih ettik. Böyle daha esnaf lokantası tarzında daha sıcak geldi bize. Burada deneyeceğiz yemeğimizi. Balaban büyük demekmiş. Balaban köfte getir, yani büyük köfte getir derken derken bunun ismi balaban köfte olarak kalmış. Şimdi içeriye geçelim bakalım.
Tamam. Yesenize.
Olmaz, başlayalım.
Oğlum canım, ha, anlatayım mı?
Anlatayım mı?
<laughs> Yani şimdi yemeklerimiz geldi. Balaban köfte 300. Burada zaten masanın hep üstünde yazıyor. Biz karışık balabanla 350 lira. Biz şansımızı karışık balabandan kullandık. İçerisinde bonfile et ve köfte var. Yani lezzet konusuna değineceğiz. İnşallah bakalım. Tatmaya devam. Olmadı işte. Bunlar bonfile. Yoğurtlu, tereyağlı. Et mükemmel. Bir de köftesine bakalım. Fiyat performans mükemmel.
Burayı meşhur yapan nedir abi? Yani internetten araştırdık ama bir amcayla denk gelmiştik. Amcayı burada bulamadık. Sanırım oğluymuşsunuz.
Babam, evet.
Evet. Yani burayı meşhur yapan şey nedir?
Kaliteli malzeme,
Evet.
güler yüzlü hizmet.
Allah razı olsun. Zaten mütevaziliğinizden belli. Başka bir şeyi var mı? Albenisi var mı buranın? Demin videolarda çektim ama mesela ütü görüyorum.
Tabii <clears throat> ütülü yapıyoruz işte, üstüne bastırıyoruz bu şekilde.
Ütünün akıbeti ne? Hı hı. Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz burada?
Ben 2006'dan beri yapıyorum. Babam 1965'ten beri yapıyor.
Oo, maşallah. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyorum inşallah.
Burada boza da çok ünlüymüş. Karakedi bozacısının önüne geldik. Size göstermek için. Biz boza sevmiyoruz gerçekten. <laughs> O yüzden almadık. Ancak fiyatını söyleyeyim, içeriden gözüküyor. Bardağı 30 lira, kilosu 120 liraymış. Köksal, bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Yani söyleyecek çok şey var aslında ama nutkum tutuldu. Söyleyemiyorum. Buralar gerçekten akşam saatlerinde öğrencilerin bellik bellik dolaşabileceği güzel bir mekanlar. Öğrenciler yeni işte çıkıyor. Demin de bahsettiğim Porsuk Çayı'nın Kafeler Caddesi'nin arka tarafında Doktorlar Caddesi'nin üzerinde yürüyoruz. Akşam saatlerinde görüntü bu şekilde. Alışveriş, trafiğe kapalı. İçinden ortasından tramvay geçiyor. Bu şekilde alışverişler, AVM'ler falan var.
Şimdi Eskişehir Galler Gençlik Merkezi'nin önüne geldik. Burası 1900'lü yıllarda sebze meyve hali olarak kullanılıyormuş. Daha sonra bir süre boş kalmış. 1990'ların sonuna doğru ise günümüzdeki halini almaya başlamış. Şu anda içinde yemek yerleri, hediyelik eşyalar satan yerler varmış. Bizim buraya asıl geliş sebebimiz Mazlumlar Muhallebicisi varmış. Çok ünlü olan. Burada tatlılarından, muhallebilerinden yiyeceğiz. Bakalım içeriye.
Evet, Mazlumlar Muhallebicisi'ne geldik. 3 tane tatlı söyledik. Tavuk göğsü 130 lira. Diğer incir reçeli, incir muhallebisi ve kazandibi muhallebisi 135 lira fiyatlarla bize yani fiyat performansına bakacağız. Yani güzel. 130 liraya hak ediyor olabilir. Evet, muhallebilerimizi yedik. Değerlendirmeye geçelim artık. Kazandibi gayet performans olarak güzeldi. Lezzetliydi. Aynı zamanda katkı ürünü yoktu. İncir muhallebisi şekersizdi. Onda da katkı ürünü yoktu ama biraz şekersiz olması biraz üzdü. Yani doğal olduğuna bağlıyoruz. Tavuk göğsü de işte yani o da çok fazla tatlı değildi ama yani fiyat performans mı? Yani 130 lira çok ikisi etmez ama yani 135 lira muhallebi, kazandibi muhallebisi eder. Yani gelip deneyim yapabilirsiniz. Evet, günün sonuna geldik arkadaşlar. Bir güne sığdırdığımız Eskişehir gezimizi günübirlik videolarda izleyip kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Soğuk havada ve hasta bir halde, yani soğukluğu şu buhardan anlıyor olabilirsiniz ama hani nacizane Eskişehir'i anlatabildiğimiz kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık. Yani eksiğimiz falan varsa affola. Bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Emekler harcıyoruz. Beğenileri ve yorumları eksik etmeyin. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.